Bitti mi? Her güzel şey çabuk biter.
Pankeklerimizi dökmeye devam ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş kaydırıyorum. Sevgili seyirciler, kaç tane çıktı?
Soldular dünkü çiçekler.
Ortalama 12 tane kadar bir pankekimiz çıktı. Şimdi pankekleri üst üste diziyoruz. Burada kremamız var. Sevgili seyirciler, labne ile birlikte hazırlamış olduğumuz bir krema. İçerisinde 2 su bardağı süt, 1 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı nişasta. Sevgili seyirciler, sonrasında piştikten sonra da 2 çorba kaşığı ne koyuyoruz? İçerisine labne koyuyoruz. Böyle kule gibi çıkıyor yukarıya.
Çok güzel.
Kule gibi üst üste çıkıyor sevgili seyirciler. Artık kule yükseldikçe taşımasına da bayağı bir zorlanmalar, hareketler olmaya başladı.
Evet. Bu denize benzedi. Biraz evvel deniz de öyle yapıyordu yani. <laughs>
<laughs>
Öyle böyle oynuyor.
Evet.
Şimdi bir de şurada püf noktası var. Onu da hemen bir paylaşalım sevgili yönetmenim. Göz göz oluyor. Birinci taraf sıvı göz göz olduğu zaman ters çevirmemiz gerekiyor. Onu da seyircilerimize paylaşalım. Evet, şu anda göz göz olduğunu görüyoruz sevgili seyirciler. Bakın hareket halinde. Evet, göz göz oldu ve sonrasında hemen ters çevirme bölümüne geçeyim. Burada spatula yardımıyla alıyor, daldırıyoruz içine doğru. İçine kadar böyle derinlemesine gittikten sonra alıyorum ve ters çeviriyorum.